Hala geçerli. Tuğçe hala bizi fark etmedi. Gelin başka bir şeyler yapalım.
Ne oldu? Eski sevgilin seni bizimle görürse üzülür mü?
Yani ne hissedeceği önemli değil de hislerini nasıl yansıtacağı hakkında inan hiçbir fikrim yok.
Yine mi bu ezik ya? Şimdi görürsün sen.
Abla iyi misin?
Ay başım, ay vuruldum galiba.
Abartma canım ya. Alt tarafı top. Kurşun atmadık ya başına. Olur böyle kazalar.
Oynamayı beceremiyorsan fazladan yer işgal etme.
Ay bir daha söyle, tam olarak gülemedim.
Oynamayı bilmiyorsan diyorum. Ben öğreteyim sana.
Yenilince ağlamak yok ama.
Konuşma fazla. Başla bakalım zengin bebesi.
Başlayalım esik.
Ablacığım beni marinaya atabilir misin?
Atla gel.
Ay, çok sağ olun.
Tatlım. Ah, hoş geldin.
Hoş bulduk Sevilay'cığım. Gözüne bir şey mi oldu?
Yok.
Ne zamandır gelmiyordum, uğramak istedim. İhraç mı bunlar?
Milano'ya ihraç ediyoruz.
Retro hiç ilgimi çekmiyor doğrusu. Bana biraz sıkıcı geliyor.
Ne kadar uzun zamandır birlikte Milano yapmadık değil mi?
Aa, evet, çok güzel olur. Gidelim ama moda haftasına denk getirelim, olur mu?
Rana abla buraya bunun için gelmedin değil mi?
Senin için endişelendim. Haluk dünkü hadiseyi öğrendi. Müstakbel eşi her şeyi anlatmış.
Haluk sabah bendeydi.
Bir şey yapmadı değil mi? Çok sinirli çıktı evden.
Yok.
Haluk zor bir dönemden geçiyor. Değişmek istiyor. Yani değişebileceği illüzyonunu yaşıyor. Bunu görebiliyorum.
Sanki değişiyor gibi de değil mi Rana abla? Ha?
Sevilay'cığım, bir insan hayatı boyunca bir arpa boyu değişebilir ancak. Bunu hiçbir zaman unutma.
Ablalarımız kapışıyor ama biz dostuz değil mi?
O kız senin ablan mı?
Hı hı. E şimdi biz de rakip sayılmıyoruz herhalde.
Havuzbaşı partisinde ablan görevlendirdi mi seni beni oyalayasın diye?
Ben sadece seninle arkadaş olmak istedim.
Arkadaşlar birbirini sevdiklerine de değer verir. Onları havuza atmaz mesela.
Ya Peri, yemin ederim alakam yok o olayla. Nasıl olsun? Ya ben hayatta birine böyle bir şey yapmam.
Ablan yapıyor ama sen de destekliyorsun.
Tamam. İstiyorsan Selin abla diye bağırayım. Selin ablayı tutayım.
Ya bizden uzak durun. Yemiyoruz artık o iyi niyet ayaklarını.
Ya Peri.
Hadi abla! Hadi daha sert!
Bakalım neler varmış. Aha kız kolyesi.
Ah.
Güneş şüphelenmedi değil mi?
Hiç ruhu bile duymadı.
Sen öyle san Haluk Efendi. Sen öyle san.
Ne manyak bir adamsın sen ya. Yıllardır hep böyleydin ama. Boşuna aşık olmadım ben sana çocukken.
Herhalde kızım.
Reziller size. Benim garip anam ya. Görürsün sen Haluk kişisi.
Gerçekten yalnız olmak nedir bilir misiniz? Yalnızlık öğrenilecek bir şey değil. Ölümcüldür. Sessizdir. Size rağmen oradadır. Gözünüzü açtığınızda nefes almak için bir sebep aradığınız oldu mu? Benim oldu. Tanımadığım bir tebessüm, annemin kaçamak bir bakışı, bazen üzgün gözlerle bakan bir bekçi köpeği. Hayatıma damdan düşer gibi giren bir arkadaş. Gibisi fazla. Yarın nefes almak için bir sebep bulabilecek miyim bilmiyorum. Kayaların içinden akan su gibiyim. Hava soğudukça donup içinde aktığı kayaları parçalayan. Dokunduğum her şeye zarar veriyorum. Belki de yalnız olmak benim lanetim. Ama dayanabildiğim yere kadar cezamı çekmeye devam. Dayanabildiğim kadar.
Şimdi ne yapıyoruz?
Bilmiyorum, ne yapmak istersin? Benim aklımda bir yaramazlık var. Seninle beraber yapacağız. Ama çok sıcak burası ya. Gel yukarı çıkalım.
Haluk haklısın. Hadi.
Eser üfür üfür. Gel.
Of, aman ya. Bir sığdıramadılar sizi koca salona. Gerçi sığmayan bir siz değilsiniz.
Kadının da yüreğine indireceğiz ama.
Ah Selin ya.
Efendim?
Alo, alo anneciğim. Anneciğim acilen Beykoz sahiline gelmen lazım. Çok önemli bir şey oldu.
Nazlı kızım ne oldu?
Anneciğim lütfen hemen gel.
Nazlı geliyorum hemen kızım.
Allah kabul etsin artık.
Yavruş.
Başkan, hayatımın maçını izliyorum.
Ne maçı bu?
Gladyatörlerin benim için vuruşuyor. Tuğçe, kaptırıyorsun beni. Ali, Ali dur oyun.
Ne yapıyorsun kızım? Devlet okulu bahçesi mi burası? Çık dışarı. Buraya üye olmayan giremez. Çık dışarı. Çık yoksa güvenlik çağıracağım. Seni bir daha burada görmeyeyim.